Sordum bilmez bastık bestil, bana Maraşlıyım di. O benim kardeşim değil, bana Maraşlıyım di. Hulkum daraldı anlamaz, işmar ediyorum gelmez. Çarkıt arabayı bilmez, bana Maraşlıyım di. Damın sügündeki püsük, lo lo'larken yere düşük. Adam can gamacı höşük, bana Maraşlıyım di. Teh dürümü ile çağladı, ızdırap çekti ağladı, içime matça bağladı, bana Maraşlıyım di. Kurdağızı bağladamadım, kepiri suladamadım, bıldırı ağnadamadım, bana Maraşlıyım diye. Şimdi kurdağızı nedir biliyorsunuz sevgili izleyenler. Anacığımla biz köyümüzde pat olan vardı, ona ziyarete giderdik. İneğimiz danamız gelmediği zaman bıçağın ağzını açardı, bir ayet okurdu. Üf yapardı bıçağın ağzını. Eğer dana gelirse şeyden, e, bir gün sonra gelirse anacığım derdi ki bıçağı ne keskinmiş derdi. Nuri biliyor musun? Evet. Eğer danayı kurt yemişse çağırırdı. Abdestli gelmiştiniz değil mi benim yanıma? Yok, abdestsiz gelmiştik. Ha, ondan yemiş o zaman derdi. Kurdağızı bu. Şelek sırtında şerifem, şahballı edeler efem. Sosyete olmuş ellaham, bana Maraşlıyım diye. Biz dernekte toplanıyık, şor veriyik, açlanık ediyik. Çağırıyorlar, geliyik, gediyik. Gelmi, Maraşlıyım diye. Armağanım.